Teşekkür ediyorum. Ne var ne yok Bakü'de havalar nasıl?
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, aynı köklerden beslenen Türkiye-Azerbaycan Birliği'nin her geçen gün pekiştiğini söyledi.
Aynı köklerden beslenen, aynı gövdede yeşeren, aynı ağacın dalları olan Türkiye ve Azerbaycan'ın birliği her geçen gün daha da pekişiyor. Zaten bir millet, iki devletiz diyen bizlere de yüksek işbirliği, ortak hedefler ve her alanda ortaklık yakışır. Kardeşliğimizin kapasitesini görmek isteyenler projelerimize, ortaklıklarımıza ve birbirimize olan muhabbetimize bakabilir. İşte bu birliktelik gücüyle kadim Azerbaycan toprağı Karabağ asıl sahibinin ellerinde abat olmaya başladı. Kafkasya bu kardeşliğin gücüyle barış ve huzura kavuştu.
Video konferans yöntemiyle katıldığı Azerbaycan Eğitim Programı açılışında konuşan Bakan Dönmez, TANAP'tan bugüne kadar yaklaşık 9,1 milyar metreküp gaz akışı gerçekleştiğini söyledi.
TANAP bir taraftan ülkemizin doğal gaz arz güvenliğine çok önemli bir katkı sunarken, diğer taraftan da Avrupa'nın arz güvenliğinin anahtarı konumuna geldi. TANAP'tan geçtiğimiz yıl 4,9 milyar metreküp olmak üzere bugüne kadar yaklaşık 9,1 milyar metreküp gaz akışı gerçekleşti. TAP'la birlikte TANAP'ın ve Azerbaycan gazının stratejik önemi daha da artacak. Türkiye olarak Azerbaycan doğal gazını hem güvenle kullanıyor hem de uluslararası piyasalara sunacak projelere ortaklık yapıyoruz.
2020 yılında Türkiye'nin ithal ettiği doğal gazın %24'ünün Azerbaycan'dan alındığını hatırlatan Bakan Dönmez, hayata geçirilen depolama projeleriyle kesintisiz doğal gaz sunmayı sürdürdüklerini belirtti.
2020 yılında ithal ettiğimiz doğal gazın %24'ünü kardeş Azerbaycan'dan aldık. Böylece ülkemiz açısından doğal gazda kaynak çeşitliliğini ve arz güvenliğini temin ettik. Hayata geçirdiğimiz depolama projelerimiz, FSRU ve LNG terminallerimiz sayesinde milletimize her şart altında kesintisiz doğal gaz sunmaya devam ediyoruz. Bugün ülkemizde 81 şehir merkezimiz, 589 yerleşim yerimiz ve 173 organize sanayi bölgemiz kesintisiz ve kısıntısız olarak doğal gaz kullanabiliyor.